Yukarıda verilen moleküllerden hangileri organik bileşik değildir? Burada organik bir bileşiğin olması için karbonun olması gerektiğini biliyoruz. O zaman 2 numaralı öncülü direkt eleyerek bunun bir organik madde olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. 1 numarada üre var. Üre bir organik maddedir. 3 numarada da bir organik madde bulunmakta. Yapısında karbon, azot ve hidrojen bulunduranlar bizim için organik maddedir. Cevabımız anorganik madde. Hatta bir baz olduğunu düşünen arkadaşımız bile buradan bunun anorganik olduğu anlamını çıkartabilir. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda Lewis yapıları verilen moleküllerden hangileri hatalıdır? Karbon 4 bağ yapmak ister. Karbonun 4 bağ yapmadığı bir yerde hata vardır. Bu yüzden A şıkkına baktığımızda karbon bir karbonla 2 bağ yaparken solundaki hidrojenle 1 bağ yapmış. Yani karbonun bağ sayısı 3 olamaz. Bu yüzden A şıkkı hatalıdır. B şıkkında ise doğru olan bir yapı görmekteyiz. D şıkkında azot 3 bağ yapmak ister ve azot 5A grubu olduğu için 2 tane elektronu bağa katılmamıştır. Oksijende ise bağa katılmayan 4 tane elektron vardır çünkü 6A grubudur. D şıkkındaki sodyum florürde ise sodyum bir metaldir. Sodyum bir metal olduğu için elektron verir. İyonik bağlı bir bileşiğin Lewis yapısında da elektron veren artı, alan eksi değerli kalır. Bu da doğru. Cevabımız hatalı olan A şıkkı olur. Yukarıda verilen karbon atomunun kendi atomlarıyla yapmış olduğu bağ türleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1 numarada karbon atomları arasında uzaklık en fazladır. Tekli bağdan ikiliye, ikiliden üçlüye geldiğimizde bağ uzunluğu azalır. O zaman en uzun bağ tekli bağdır. Bağ uzunluğu azaldığı için sağlamlığı artar. Bu yüzden 3 numaralı üçlü bağ en sağlam bağdır. 2 ve 3 numaralı bağlar yapılarında pi bağı bulundurduğu için, yani tekli olmadıkları için doymamış yapıdadır. Bu da doğru. Cevabımız E şıkkı olur. 2,4 gram karbon, 0,4 gram hidrojen ve 3,2 gram oksijen atomu içeren bir organik bileşiğin mol kütlesi 60 gram olduğuna göre bileşiğin formülü nedir?
Biz karbonun mol sayısını bulalım. Bunun için 2,4'ü 12'ye böldüğümüzde 0,2. Hidrojenin mol sayısını bulalım. 0,4'ü 1'e böldüğümüzde 0,4. Oksijenin mol sayısını bulalım. Bunun için de 3,2'yi 16'ya böldüğümüzde karşımıza 0,2 mol gelir. Hepsini 5 ile çarptığımızda karbon 1, hidrojen 2, oksijen 1 gelir. Ve bunu bir n ile genişlettiğimizde 60 gram molekül kütlesine karşılık gelmesi lazım. Karbon 12, hidrojen 2 çarpı 1, oksijen 16. Bunu n ile çarptığımızda 60 olması gerekiyor. N değerimiz buradan kaç gelir? 2. N'in olduğu yere 2 yazarsak cevabımız C2H4O2 olur. Yani D şıkkıdır. Azot ve flor atomları arasında NF3 molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Azot burada 5A grubunda 3 bağ yapma eğilimindedir. Flor 7A grubunda, flor da 1 bağ yapma eğilimindedir. Bu sayede kendilerini 8'e tamamlarlar. Bu yüzden azot flor ile 3 tane bağını yaparken her biriyle tekli bağ yapar. Azot 5A grubunda olduğu için 2 tane elektronu bağa katılmamıştır. Flor 7A grubunda olduğu için 6 tane elektronu bağa katılmamıştır. Bağlayıcı elektron sayısı 3 bağ olduğu için 6'dır. Bağlayıcı olmayan elektron çifti 1 değil, azottan 1, florlardan da 3 çarpı 3'ten toplam 10 tane bağlayıcı olmayan elektron çifti vardır. Kısaca gösteriminde merkez atomumuz azot, 3 tane flor var, bir tane de ortaklanmamış elektron çifti var E. O zaman cevabımız 1, 3 C şıkkı olur. Yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin hibrit türü hatalıdır? Karbon kükürtle sağında bir çift, solunda bir çift bağ yapar. İki tane çiftli bağ yaptığı için iki tane sigma bağı yapmıştır. Yani bu çiftli bağlardan kırmızıyla çizdiklerim sigma ise 2 sigma sp hibritleşmesi yapmasını sağlar. C2H4'e baktığımızda Bir tane çiftli bağ var. O zaman yaptığı hibritleşme türünün sp2 olması lazım. Bu yüzden yanlış. Suya baktığımızda ise oksijen iki tane hidrojenle tekli bağ yapmakta. Oksijenin etrafına da iki tane elektron çifti koyuyoruz. Bu şu anlama geliyor. Bu yapıda iki tane sigma bağı var. Bu yapıda iki tane ortaklanmamış, yani bağa katılmamış elektron çifti var. Toplam 4 olduğu için yaptığı hibritleşme türü de sp3'tür. Bu yüzden 3. öncülü de aldık. Cevabımız 1, 3 değil. Bize hatalıyı sordukları için cevabımız B şıkkı olur. Yukarıda verilen moleküllerin hangisinin hibrit türü doğrudur? Karbondioksitin Lewis yapısını açtığımızda oksijenlerle çiftli bağ yapmaktadır. Soldaki oksijenle bir çiftli, sağdaki oksijenle bir çiftli bağ yaptıysa iki çiftli bağdan dolayı sp hibritleşmesi yapar. Çünkü iki çiftli bağdan iki tane sigma bağı gelir. Hidrojen siyanürde ise karbon azotla üçlü bağ yapmaktadır. Bir karbon üçlü bağ yaptıysa hibritleşme türü sp'dir. Kükürt aynı 6A grubundaki oksijen gibi hidrojenlerle birer tane bağ yapmakta. Yapıda iki tane sigma bağı vardır. Yapıda kükürdün de 6A grubu olduğu için iki tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. Toplam 4 tane olduğu için yaptığı hibritleşme türü sp3'tür. Üçüncü öncülü de alınca cevabımız E şıkkı olur. Su molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Su molekülünün Lewis nokta yapısını yazacak olursak, oksijen 6A grubunda olduğu için hidrojenlerle birer tane bağ yapar. Merkez atomumuz A, iki tane hidrojen bağlı ve E2 iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Bağ açısı 180 derece değil, doğrusal değildir. Bağ açısı 104 derecedir. Merkez atomda iki tane sigma bağı varken aynı şekilde merkez atomda iki tane de ortaklanmamış elektron çifti var. Yani toplamda 4. 4 olduğu için sp3 hibritleşmesi yapar. Bu yüzden 3 numaralı öncülü de eledik. Cevabımız doğruyu sorduğu için yalnız bir A şıkkı olur. C2H4 molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? C2H4'ün Lewis nokta yapısını açacak olursak karbonların arasına bir çizgi çektim. Elimde 4 tane hidrojen var. İkisini sağdaki karbona koydum. İkisini soldaki karbona koydum. Karbon 4 bağ yapması gerekmekte. Bu yüzden aradaki tekli bağı da kaça çıkarttım? Çifte çıkarttım. Merkez atomumuz karbon A. 2 tane hidrojen, bir tane de sağ tarafındaki karbon var. AX3'tür. Doğru.
Karbon atomları bir çiftli bağ yaptığı için sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. 5 tane sigma bağı. Burada yapılan çiftli bağdaki mesela aşağıdakinin üzerini kırmızıyla çiziyorum. Bu pi bağıdır benim için. Geri kalanları da sigma bağıdır. Bu yüzden üçüncü öncülde doğru oldu. Cevabımız 1-3 C şıkkı olur. Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Organik bir maddeden anorganik madde eldesidir. Giren maddemize bakıyoruz. Giren maddemiz üre. Üre burada bir organik maddedir. Bu yüzden oluşan ürünlerde anorganik olduğu için birinci öncül doğru. Oluşan amonyak bir baz. Oluşan amonyak bir baz olduğu için kırmızı turnusolu maviye çevir, ikinci öncül doğru. Tam da dediğimiz gibi girenlerdeki maddemiz yani organik maddemizin adı üredir. Bu yüzden üçüncü öncül de doğru. Cevabımız E şıkkı olur. Açık yapısı verilen molekül ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 1 ve 2 numaralı karbonlarda çiftli bağ bulunmasından dolayı yaptığı hibritleşme türleri sp2'dir. Doğru. Çiftli bağı doymamış olduğu anlamına gelir. Yapıdaki hidrojenleri saydığımızda 6 hidrojenle karşılaşırız. 6'sı sigma bağı yapar. Karbon atomları arasındaki bağların birer tanesi de sigmadır. Yani 2 tane doğrudan gelir. Toplam 8 sigma olur. C şıkkı doğru. Siklopropan 3 karbonlu olan halkalı yapıdaki bir alkandan bahsediyoruz. C3H6'dır. Bununla kapalı formüller aynı olduğu için izomerdirler. 3 numaralı karbon 3 tane sigma bağı yapmamıştır. Çünkü bu karbonun 3 tane hidrojenle yaptığı sigmanın yanında bir tane de solundaki sigması vardır. Yani toplam 4 sigma yapmıştır. Bu yüzden E şıkkı cevabımız olur. Aşağıda bazı moleküllerdeki bağ sayısı ve oluşumundaki orbital örtüşmeleri verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda azot hidrojenlerle tekli bağ yapar. Azotun bir de ortaklanmamış elektron çifti vardır. Azot sp3 hibritleşmesi yaptığı için buradaki bağda azottan gelen sp3 hibrit orbitallerine karşı hidrojenden s orbitalleri gelir. Bu yüzden A şıkkı doğru. B'ye baktığımızda hidroklorik asitte Hidrojen ortaya S orbitali koyarken klor ortaya P orbitali koymaktadır. Bu yüzden S'ye karşı P örtüşmesidir ve bir tane bağ var, doğru. Oksijenin Lewis yapısına baktığımızda ise aralarında çiftli bağ var. Bir kere bağ sayıları burada uyuşmuyor. Ve oksijen ortaya P'ye, diğeri de oksijen olduğu için P orbitali koyar. Evet, burası uyuştu ama bağ sayısı uyuşmadı. Hidrojenler S orbitallerini koyabilirler. Hidrojenin Lewis yapısı bu şekildedir. Klorun Lewis yapısına baktığımızda da klorlar da ortaya P orbitali koyar. Çünkü son yarı dolu orbitalleri P'dedir. Bu yüzden bir tane ve PP örtüşmesi olur. Bu da doğru. Tek yanlış olan buranın 2 olması gerektiği için cevabımız C şıkkı olur.